Aldığımız Thomas.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulumu bitirdik. Evet Ertuğrul, hadi bakalım sürmeye başla Thomas'ı. Wow, çok güzel değil mi anneciğim?
Bu diğer tarafa geliyor. Diğer.
Evet, geçir bakalım diğer tarafa.
Çıkıyor sonra. Sonra kayıyor.
Merhaba arkadaşlar. Evet, Ertuğrul'la aldığımız Thomas.
Tamam.
Hoppa, Ertuğrul yavaş.
Merhaba arkadaşlar.
Thomas'ın kutusunu açmaya başlayacağız şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Thomas açacağız.
Evet, Ertuğrul çok heyecanlı arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Açın.
Açalım mı?
Açamıyorum. Açamıyorum anne.
Peki anne sana yardım etsin mi? Bakalım neredenmiş? Bak burada bir bant varmış. Bu bantları açacağız.
Burada ben. Ha?
Dur bakalım.
Anne. Aa, şurası.
Şurası anneciğim. Bir saniye.
Ama şurası da var.
Ertuğrul.
Ben siliyorum.
Bak bu bantları açınca oluyor. Bir de buradaki bandımız var.
Orası. Mantarı.
Bu bantlar da çok zor açılıyormuş arkadaşlar.
Evet.
Bakalım.
Sarı sarı sarı.
Bir de şuradaki bandımızı açınca.
Evet.
Oraya gerek yok Ertuğrul, buradan çıkaracağız.
Tamam, onu da çıkaralım.
Bak burada Ertuğrul.
Evet.
Şurayı da açalım.
Aa, burada sana.
Çek bakalım.
Aa,
Wow.
var, daha var, daha var.
Evet, daha da var arkadaşlar. Gördünüz mü?
Daha var, daha var. Oraya bak.
Thomas'ı bu taraftan çıkaracağız oğlum. Bekle, bekle, bu taraftan.
Ha. Ha.
Evet.
Hı.
Dur şimdi bakalım bunu nasıl çıkarabiliriz.
Bak burada var, burada. Burada.
Dur bakalım.
Onu ben söylüyorum. Ama burada geliyor, burada, burada.
Ama şimdi açacağız.
Açamıyoruz. Açamayacağız bu.
Aa, buldum. Bir dakika anneciğim.
Ha. Bunu açıyorum. Evet, burada, burada. Anne bunu aramıyoruz. Hadi bunu kıracağız.
Sen diğerlerine bak istersen anneciğim.
Anne sen.
Thomas'ı buradan çıkarmak çok zormuş arkadaşlar.
Evet.
Bantlar hele çok çok zor çıkıyor.
Anne sana çıkartamıyorum.
Bekle anneciğim. Evet, Thomas'ı çıkarıyoruz.
Anne sana çıkar.
Evet, sonunda başardık.
Bak şunları da almaya başardım.
Galiba bunu bıçakla çıkarmamız gerekiyor değil mi Ertuğrul?
Bak başardım. Evet ama onu ben
Bir saniye Ertuğrul'cum.
aldım.
Sen Thomas'ı alır mısın anne?
Evet aldım.
Bunu keseceğiz.
Şimdi buradan bakıyoruz arkadaşlar.
Anasını sen al.
Şeklimiz var.
Bu böyle Thomas.
Önce rayları kurmamız gerekiyor Ertuğrul, değil mi?
Hayır, hayır.
Evet. Yardım etmemi ister misin anneciğim? Şuradan bandını açacağız.
Ben açamıyorum.
Anneciğim bandını açsak çok kolay çıkacak. Öyle yırtabilirsin. Bir dakika. Bak burada yine bir bant var.
Yine ben. Nasıl?
Evet, açtık bandını. Wow.
Beni. Dedim öyle çıktı, onları arıyor. Bunlar benim.
Şimdi bunları kuracağız değil mi Ertuğrul?
Ben şunu görürüm, onu keserim. Önce şunu alırım. Bunu şunu alırım.
Onu bıçakla ya da makasla keseceğiz annem. Onu en son yapalım. Şimdi bunları bir kuralım, birleştirelim. Buradaki resimlere bakarak yapalım mı? Ne dersin?
Bir, iki, var.
Hadi bakalım. Bak burada bir tane çapraz yol varmış.
Anam.
Evet, bu ters olmuş annem. Şöyle koyman gerekiyor. Heh, böyle. Evet.
Bu. Ha.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurulumu bitirdik. Evet Ertuğrul, hadi bakalım sürmeye başla Thomas'ı. Wow, çok güzel değil mi anneciğim?
Bu yer tarafa geliyor. Yer.
Evet, geçir bakalım diğer tarafa.
Sonra kayıyor.
Wow, çok eğlenceli bu.
Ama kesinlikle bakalım diyor.
Trenler raydan çıkmamalı, yoksa gidemezler Ertuğrul. Tekrar rayına koymalısın.
Evet, yerden ayranla kaybolur.
Hadi koy bakalım raylarına.
Ama nereye keserim?
Giriş başlangıçtan koyacaksın. Bak buradan koy anneciğim.
Ama mama şuraya da koyayım.
Şuradan. Orası bitiş kısmı.
Annem önce buraya geçiyor böyle gibi.
Öyle mi yapıyor? Hadi bakalım.
Önce şuraya geçer anne buraya. Şuraya çıkıyor.
Evet.
Ama kazandı. Bak kazandı değil mi?
Aa, kaza yaptı Thomas.
Bak.
Olamaz.
Bak.
Evet arkadaşlar, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.